Abone beğeni yaparak destek olabilirsiniz. Bilgili temin. Pomem ön sağlık. Götürmeniz gereken evraklar. Bir adım. Adaylar başvuru ve sınav esnasında yanlarında nüfus cüzdanlarını bulunduracaklardır. Fotoğraflı onaylı kimlik belgesi, süresi geçerli. Pasaport veya sürücü belgesi kabul edilmektedir. Bilgili temin. 2 adım. Sınav giriş belgesi. 3 adım. Sınav başvuru belgesi, AISPA.edu.tr internet adresinden. Başvuruların menüsünden çıktı alınarak aday tarafından imzalanacaktır. 4 adım. Sınav başvuru belgesinde fotoğrafı bulunmayan adaylar son bir yıl içinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf. 5 adım. Sağlık bilgi formu, duyurudaki linkten indirilerek aday tarafından doldurulacaktır. 6 adım. Yaş düzeltmesi yaptıran adaylar için yaş düzeltme belgesi, onaylı. 7 adım. Sınava katılacak adaylar sınav başvuru belgesini mutlaka yanlarında bulundurmalıdır. AISPA.edu.tr internet adresinden. Başvurularım sekmesinden indirebilirsiniz. 8 adım. Ön sağlık muayenesi için erkek adayların saç sakal tıraşı olarak sınav merkezlerine gelmesi gerekmektedir. 9 adım. Adayın fiziki yeterlilik sınavına girmesine engel olmadığına dair yazılı belge beyanı, duyurudaki linkten indirilerek aday tarafından doldurulacaktır. Not: Adayların fiziki yeterlilik sınavı aşaması için parkur hareketlerine uygun kıyafet ve ayakkabısı getirmeleri faydalarına olacaktır. Uyarı: Adayların sınav merkezlerine girişte yanlarında cep telefonu, ses ve görüntü kayıt cihazı veya buna benzer elektronik eşya bulundurmamaları gerekmektedir.